Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu anda İstanbul'un Bilinmeyenleri serimizin ikinci bölümünde Riva'dayız. Riva'da Legend Otel var. Burası terk edilmiş bir yer. Yaklaşık 7 senedir kullanım dışı. Öncesi biraz karmaşık bir sürece dayanıyor. Şimdi otelin o terk edilmiş, atıl durumdaki yerlerini gezip bakacağız nasıl bir yer, ne durumda. Hadi başlayalım. Şimdi hemen giriş kısmında bizi karşılayan şöyle bir bina var. Bu binaya girerek içeriden başlayalım. Gelin hep birlikte bakalım şimdi neler var. Benim en çok gözüme çarpan şey burada, burayı tabii atıl duruma düştükten sonra insanlar epey bir hırpalamış. Camlar kırılmış, işte yabancı maddeler, alkoller vesaireler içilmiş. Zaten şurada direkt girişte bizi bir lobi karşılıyor. Önceden sanırım bura lobi veya resepsiyon kısmıydı. Şöyle ilerlediğimiz zaman neler görüyoruz burada? Ateş yakılmış yine burada köşede. Mangal mı yaptılar, ne yaptıysalar artık onu bilemiyorum. Görüyoruz burada tavanlar sökülmüş. Yerlerde hep cam kırıkları var. Yine buralar aynı şekilde artık karton piyerler falan filan parçalanmış. Burada camlar kırılmış, pencereden buranın plajı gözüküyor. Hemen şurada güzel bir deniz alanı var. Ama maalesef burayı gelip keşfeden vatandaşlar çok fazla çöp bırakmışlar. O biraz hoş görüntü oluşturmuyor ama denizi hala temiz bu arada. Arka tarafta yine otelin devamındaki binalar var. Birazdan oraya da geçeceğiz. Şöyle bir yürüyelim şurada. Burayla ilgili birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi burası 2009 yılına kadar milli takımın tesisi olarak kullanılıyordu. O Riva'daki ilk tesisi buradaydı. Sonrasında tabii 2009'da burası ihale ile birlikte Metro Turizm'in sahibine verilmiş ve otel olarak kullanmaya başladılar burayı. O dönemde 186 tane odası varmış buranın. 2017 yılına kadar burası otel olarak kullanılıyor. Ama arazi Özelleştirme Bakanlığı'na ait, hazinenin de arazisi. 2017 yılında arazinin satışı ile ilgili bir ihaleye çıkılıyor ve oradaki ihalede anlaşmazlıklar oluyor. Bütün tekliflerin sonucunda kimseye satılamıyor burası mülk olarak. Daha sonrasında da oteldeki mevcut durumu tahliye edilerek boşaltılıyor. Tam 7 senedir burası boş durumda. Böyle terk edilmiş durumda. Tabii oradaki dava süreçleri devam ettiği için de böyle atıl şekliyle insanlar gelmiş burayı bu hale çevirmişler ne yazık ki. Hemen ön tarafında deniz fenerinin olduğu bir küçük bir adacık var. O kısım da gayet güzel.
Bölge ve mevki olarak çok değerli bir bölge. Buranın hemen yan tarafında Riva'nın ikinci koy denilen bir bölgesi var aslında. Orada normal halk plajı var. Buraya da Google haritalarda konuma girdiğiniz zaman direkt buranın adresi gözükmüyor. Daha iç taraflarda bir yer gözüküyor. Buranın mevcut konumunu ben açıklamaya eklerim. Çünkü insanlar burayı bilenler hafta sonları vesaire buraya geliyorlar, zaman geçiriyorlar. Ne bileyim, siz de gelebilirsiniz, burada denize girebilirsiniz, piknik yapabilirsiniz vesaire vesaire gibi. Bunu bu şekilde değerlendiren çok fazla insan var. Buranın genel durumu bu şekilde. Diğer binalara girelim. Diğer bloklarda neler var? Ne tür kalıntılar kalmış, ne durumdalar? Şimdi karşı tarafa geçiyoruz. Çok garip ya. Mesela böyle bir yer normalde çok değerli bir arazi baktığınız zaman. Belki zamanında çok çeşitli etkinlikler yapıldı burada. Çok güzel bir hizmet tesisiydi. Güzel bir ortamı vardı. Ama ne yazık ki şu an bu hale gelmiş. Buralar hep şeye dikkat ettim. Zaten genelde böyle yerlerde yaşanan ilk olay oradaki kapıların, pencerelerin sökülmesidir. Onları çalarlar, götürüp satarlar yani. Çünkü beton alıp götürüp bir şey yapamazlar. Neredeyse hiçbir yerde böyle bir bütünlüğü koruyan pencere veya kapı yok. Yani hepsini söküp götürmüşler. Şuradaki bir binaya girelim ya. Bakalım burada neler var. Bu alan muhtemelen otelin müstakil olan odalarından. Çünkü şurada bir oda alanı var. Burada mutfak. Camlara dikkat et. Yine burada bazalar vesaireler var. Ön tarafa bir balkon yapmışlar. Ama şuradaki görüntü gerçekten çok üzücü ya. Her yer çöp, kiremitler, onlar bunlar. Yan taraftaki diğer yapıların da yine balkonlarından herhangi bir şey kalmamış. Yani böyle yerlere geldiğiniz zaman biz burada tabii tüm yapı çeşitliliğini yakından içinden görelim istiyoruz. Lakin şu aralardaki yollar falan, gerçi binaların içinde de var ama çok fazla cam kırıntıları, çöpler vesaireler var. Tehlikeli, bunu belirtmem lazım. O yüzden şu aralarda dolaşmak çok mantıklı değil. Biraz daha böyle arkadaki o düzlük, temiz olan yolları kullanıp binaları biz değiştiriyoruz ki zarar görmeyelim diye. Siz de videoyu izledikten sonra buraya gelirseniz mutlaka buna dikkat edin. Allah korusun, yani bir şeyleri merak ediyoruz ve görmek istiyoruz diye burada sağlığımızı, canımızı tehlikeye atmayalım. Böyle de bir kamu spotu. Hadi devam.
Drone'la olan görüntülerde görürsünüz zaten. Şöyle bir faktör var. Binaları tepeden baktığınız zaman sanki böyle devrilmiş gibi duruyor. Burada öyle durmuyor ama değil mi? Yani buradan biraz daha okey gibi yani. Burada mesela 3-4 tane farklı yapı var ve her yapının işlevselliği de farklı. Hepsi birbiriyle aynı şey de değil, konsepte değil. Muhtemelen o zamanlarda o konseptler de farklılık gösterdiği için o farklılıklara göre muhtemelen buralar pazarlanıyordu diye düşünüyorum. Şuradan aşağıya doğru gideceğiz. Daha sonra karşıdaki ana binanın arkasında bir villa var. Havuzu var önünde. Onun oraya geçmeyi düşünüyoruz. Finalde de denize girip serinleyeceğiz. Tabii Eylül ayın sonuna geldik ama havalar gayet iyi bence. O zaman devam. Şimdi ana binanın önüne geldik. Ana binanın önünde boş bir alan var. Orada hem bir iskele var hem de plaj direkt gözüküyor. Burada mesela bir asansör varmış önceden. Böyle paramparça bir hale gelmiş yukarıda asansör dairesi. Aşağı inelim, aşağıya bakalım. Şeydeki iskeledeki köprüleri de mesela demirler var girişte engellemek için. Onları koymuşlar geçmesin insanlar, alt tarafı boş diyor ama ne yazık ki mesela bir tane demiri orada kaynak <laughs> makinesi mi getirdiler, ne yaptıysalar artık sökmüşler. Buradan böyle geldiğiniz plaja buradan iniliyor. Burada ayrı bir alan var. Şöyle şurası plaja iniyor zaten. Şurada plajın yolu var. Ufak bir alan ama gayet güzel. Burada yine bir oturmak için alan var. Bahsettiğim yapı karşıda, şurada. Buranın önünde böyle taşlı kayalık bir yer var ama buradaki denize girilmiyor. Buraya erişim yok. Yol yok daha doğrusu. Şu aradan tepelerden falan atlamanız lazım. Bahsettiğim finaldeki etaptaki yer de şurası. Buradaki köprü mesela şurada. Ama dediğim gibi oradaki köprünün alt tabakaları söküldüğü için giriş yok. Zaten giriş kısmına da demir koymuşlar. Böyle bir alan var burada. Burada gelip oturmak için yine iyi veya arka tarafta ağaçlık yerlerin alt tarafları oturmak için iyi değerlendirilebilir yerler. Bina işlerini tavsiye etmiyoruz.
Evet, en önemli detayı söyleyeceğim burada. Şimdi konuma yazdığınızda sizi buradaki caddeye getiriyor. Nasıl alana gireceksiniz? Şurada bir boşluk var. Hemen arkada zaten görüyorsunuz. O boşluktan dümdüz yürüyerek geçiyorsunuz. Otele, plaja geçiş yapabilirsiniz oradan. Hani konuma geldiğinizde binalar gözüküyor, duvarlar var. Ne yapacağız derseniz bence en önemli bilgi budur. Bir yere ulaşım nasıl sağlanır diye. Buradan böyle direkt girebiliyorsunuz. Yandaki demirlerden biz atlayacağız öbür villanın olduğu kısma geçmek için. Hadi şimdi orada şansımızı deneyelim. Evet, yan tarafa geldik. Burada böyle demir kapı var. Şuralardakiler demir gibi gözüküyor ama plastik. Yani atlayarak geçebilirsiniz. Bir tık problemli, güven vermiyor çünkü. Ama şöyle bir bilgi var. İçeride birkaç kişi kalıyor. Bu bölgeye bakıyormuş. Özel mülk olduğu için orası gibi değil de burası daha ayrı bir alan. Çünkü buradaki şeyler de duruyor. Yani pencereler, kapılar vesaireler duruyor. O yüzden buraya girip çekim yapmamıza müsaade etmediler. Ben <laughs> direkt buradan anlatayım dedim bunu. Çünkü hani girmeye çalışsanız da riskli yani. Şu kapıdan falan atlarsanız belki de ama problemli. Buralar plastik zaten, dediğim gibi çok güven vermiyor. Buraya girmeye çalışmayın bence. Dediğim bölgeyi gezdikten sonra plajda final yapılabilir. Biz de şimdi plaja gidiyoruz. Evet, plaja geldik şu anda ve maalesef her yer çöplük içinde. Ama deniz temiz ve güzel gözüküyor. Etkileyici bir alan, güzel bir atmosferdi. Ama ben şöyle söyleyeyim, 6 Şubat'taki depremde ben Maraş'a gitmiştim ve bir hafta kalmıştım orada. Oradaki o yıkılan yapıları, orada can taşıyan insanların o yapıların içinde öldüğünü gördükten sonra burası beni o kadar etkilemedi. Çünkü bura planlı bir şekilde tahliye edilmiş bir yer. Sadece farklı bir atmosferi var. O yüzden hayatta her zaman anı yaşamak lazım. Her günü son gününüz gibi yaşamayı unutmayın. Ben denize kaçıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.